Az önce Pars'ı salmıştım ama inek sesleri duyduğum için hemen bağladım. Burada bir sürü inek var. Pars. Bu kadar ineğin arasından sağ salim gidebilirsek ne mutlu bize. Pars şu an onları hiç takmıyor. Hadi oğlum Pars, hadi gidelim oğluşum. Şuralarda da var bir sürü inek. Pars hadi gidelim oğlum. Çaktırmadan çaktırmadan bize doğru geliyorlar. Hadi oğlum. Hayır Pars. Pars ineklere şu an meydan okumak istiyor. Bu inekler uslu inekmiş ya. Diğerleri gibi bize saldırmadı. O yüzden şu an daha rahatım. Gel oğlum. Ama yine de çok büyük. Dur. Bak şurada da var bir tane. Dur. Şurada da kocaman bir tane inek var. Peşimize düşmeyin. Aferin size. Pars bu sefer ucuz yırttık oğluşum. Şu inekten de geçebilirsek şundan daha da sorun yaşamayız. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Gel oğlum. Hayır. Pars hayır. Ay çok büyüksün. Pars gel. Bunu geçebilecek mi? Gel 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 Pars gel. Hayır. Yapma yapma güzel. Bu erkek mi ne bu? Gel Pars. Öküz falandır vallahi. Kaç Pars kaç. Güle güle. Ama bu çok tatlıydı. Güle güle inekler. Ay çok şükür. Sağ salim ineklerle bir problem yaşamadan çıktık. Ama çok tatlılardı. Bunlar çok uysaldı. Diğerleri gibi gaddar değildi. Dur oğlum. Şu an ota yola iniyoruz. Yavaş oğlum. Beni buradan aşağı mı atacaksın? Ne yapacaksın? Yürü hadi. Düşürürsün beni. Ula Pars. Ula Pars dursana. Düşüyorum. Şimdi şöyle Pars. Şöyle bir saatlik bir yolumuz var. Sağ salim yolumuzu bitirelim. Evimize dönelim. Yapma. Çok yaramazsın şu sıralar. Çok. Bir saat yürüyeceğiz böyle. Pars yorulduğu zaman onu kucağıma alacağım. Su saktı mı? Bak burada su var.